Benim yapacağım bağışla ne olur ki?
Neler olur neler. Hakan için umut dolu bir başlangıç olur. En büyük hayaller gerçek olur. Kim bilir, belki birileri milli takımın yıldızı olur. Bir diğeri bir sevdiğine can olur. Bakarsın birinin yaptığı proje sana yuva olur. Kimisi araştırmalarıyla bilimde öncü olur. Sizin bağışınızla çok güzel şeyler olur. Hadi az çok demeden Darüşşafaka'ya bağışta bulunun, eğitimle çocuklarımızın parlak bir geleceği olsun.
Anneciğim, babacığım, beni ne kadar çok sevdiğinizi biliyorum. Bazen ne çok yorulduğunuzu, bazen desteğe ihtiyaç duyduğunuzu, takdiri en çok sizin hak ettiğinizi biliyorum. Yaptığınız her şey benim için. Öyleyse bütün bunları sadece benim bilmem yetmez mi? İlk adımlarımı, sevdiğim yemekleri, okulumu, fotoğraflarımı, videolarımı, anılarımı başkalarıyla paylaşmasanız olmaz mı? Beni kendi gözünüzden sakındığınız gibi başkalarından da sakınır mısınız? Siz hiç merak etmeyin. Ben her şeyi bizim için kalbime kaydediyorum.
Evet delikanlı, kardeşinin hastalığı lösemi. Ne yazık ki yapacak bir şey yok.
O zamanlar o küçük kahramanların hikayesi hep bu sonla biterdi.
Kahraman. Bak televizyon hazır. Uyan. Kahraman!
Ama artık bu kaderi değiştirmenin zamanı geldi.
Kahraman! Kahraman! Bak televizyon hazır. Uyan artık.
O zamanlar çaresiz bir hastalık gibi görülen lösemide bugün tedavi başarımız %90'ın üzerinde. LÖSEV tam 20 yıldır bunun için var. O küçük kahramanların hikayesi her zaman mutlu sonla bitsin diye.
Malatya Vuslat TV hafta sonu ana haber bültenimizden herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Takvimlerimiz 30 Mart Pazar gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdayız. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktaracağız. Malatya Ramazan Bayramı'nı buruk bir coşkuyla karşıladı. Halk sabahın erken saatlerinde camilere akın etti. Bayram namazı öncesinde yapılan hutbelerde huzur, kardeşlik ve dayanışma vurgusu yapılırken özellikle Gazze'deki insani dram unutulmadı.
Biz kardeşliğimizi bütün bunlara rağmen
Malatya Ramazan Bayramı'nı buruk da olsa coşku ve manevi bir atmosfer içinde karşıladı. Deprem bölgesinde bayram sabahı vatandaşlar camilere akın ederek bayram namazını kılmak için bir araya geldi. Sabahın erken saatlerinden itibaren Malatya'daki çeşitli camilerde bir araya gelen vatandaşlar ellerini semaya açarak dualar etti. Kernek Karagözlüler Camii'nde gerçekleştirilen bayram namazı da yoğun bir katılımla gerçekleşti. Bayram namazı öncesinde camilerde yapılan hutbelerde Ramazan Bayramı'nın huzur, kardeşlik ve dayanışma günü olduğu vurgulandı.
kardeşliği ateşin odunu yok ettiği gibi yok eden hasetten, kıskançlıktan men ediyorum buyuruyor. Ben zannediyorum ki böyledir, sanırım ki böyledir deyip bilgisizce, hiçbir delili ve belgesi ve bilgisi olmadan biri ya da birilerine karşı sadece haset ve kıskançlık sebebiyle zanda bulunmak kardeşliğe verilebilecek en büyük zararlardan biridir.
Hutbede bayramın sevincine ortak olmanın yanı sıra zorluklarla mücadele eden Müslümanlar da anıldı. Özellikle Gazze'de yaşanan insani dramın altı çizilirken Filistinlilerin yaşadığı zorluklar bir kez daha hatırlatıldı. Namazın ardından tüm İslam alemi ve mazlumlar için dualar edilirken Malatya protokolü de vatandaşlarla bir araya geldi. Malatya Valisi Seddar Yavuz, il ve ilçe belediye başkanları cemaatle bayramlaştı.
Birlikte olmak dileğiyle hepinize hayırlı günler diliyoruz efendim. Hoşçakalın.
7'den 70'e tüm cemaat bayramlaşırken huzur ve bereket temennilerinde bulunuldu. Malatya'da Ramazan Bayramı'nın ilk günü düzenlenen bayramlaşma töreninde birlik ve dayanışma vurgusu yapıldı. Vali Seddar Yavuz deprem sonrası çalışmaların hızla sürdüğünü belirterek 2025 yılı içinde hak sahiplerine konutlarını teslim etmeyi hedeflediklerini söyledi.
Depremin yaralarını dayanışmayla sarıyoruz. Söz konusu açıklama Malatya Valisi Seddar Yavuz'dan geldi. Yavuz, Ramazan Bayramı dolayısıyla düzenlenen bayramlaşma programında birlik ve dayanışma mesajları verdi. Malatya Valiliği ve Büyükşehir Belediyesi tarafından Ramazan Bayramı'nın ilk günü protokol, parti temsilcileri ve sivil toplum kuruluşlarının katılımıyla bayramlaşma töreni düzenlendi. Etkinlikte konuşan Vali Seddar Yavuz, Ramazan ayı boyunca yürütülen çalışmalardan bahsederek destek olan tüm yardımseverlere teşekkür etti.
Özellikle toplumumuzun dezavantajlı gruplarına yönelik olarak sessiz, sedasız, yoğun bir çalışma yürüttük. Hem valiliğimiz tarafından hem Büyükşehir Belediye'miz ve kaymakamlıklarımız tarafından ve yine ilimize hiçbir talep ve istek göndermeden beni arayarak, Büyükşehir Belediye Başkanımızı arayarak şehrimize destek veren tüm hayırsever iş insanlarımıza da buradan teşekkür etmek istiyorum. Hepinizin bildiği gibi bayram özü itibariyle yardımlaşma ve dayanışmadır. Ve sizleri çok sevdiğimi buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum.
2025 yılı içinde tüm hak sahiplerine konutlarını teslim etmeyi hedeflediklerini söyleyen Yavuz, birlik ve beraberlik içinde hareket ettiklerinin altını çizdi.
Ve sadece kırsal alanda 934 lokasyonda şantiyemiz var. Gezmeye kalksanız hepimizi yoracak bir lokasyondan bahsediyoruz. Allah'a hamdolsun ki 2025 yılı içerisinde bunları da teslim edeceğiz.
Vali son olarak güvenli ve modern bir şehir inşa ettiklerini ifade etti.
Peki bu güzel çalışmanın en önemli sebebi nedir? Şehirdeki huzur. Sayın milletvekillerimiz, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız, kurum ve kuruluşlarımız, herkes sadece bir noktaya odaklanmış durumda. O da nedir? Hemşehrilerimizi sıcak yuvalarına ve güvenilir iş yerlerine kavuşturmak. 2025 yılının sonunda şehrimizi afete dirençli, herhangi bir afet olduğunda kaygıya kapılan değil, güvenli evinde oturan, iş yerinde ticaret yapabilen bir Malatya'yı hep beraber inşa edeceğiz. İşte şu tabloda gösteriyor ki Malatya her rengiyle, her görüşüyle, her bir bölgeden gelen kardeşlerimizle beraber bir ve beraber. İşte bizim de temel hedefimiz sevgiyi çoğaltmak.
Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Erse dayanışma ve birlik mesajı verdi.
Bu güzel günde bayramın rahmetiyle, bereketiyle birlikte bugün de yağışlı bir günde bir aradayız. Çok şu anda Malatya'mızın tüm her kesimiyle burada bir olmaktan da ayrıca büyük mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Gerçekten Malatya'mız için çok güzel bir tablo. Geçen gün STK'larımızla 2 gün önce bir araya geldik. Aynı şekilde Malatya'mız bir mozaik, tüm renkleri, her kesimi bir arada. Burada da aynı şekilde Malatya'mızın birlik, dirliği için bir arada olmamızdan da gerçekten çok büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum.
Bayramlaşma programı katılımcıların iyi dileklerini paylaşmasıyla sona erdi.
Malatya'da Ramazan Bayramı'nın ilk gününde 6 Şubat depremlerinde hayatını kaybeden 1237 vatandaş mezarları başında anıldı. Deprem şehitliğinde yapılan dualar ve gözyaşları bayram coşkusuna hüzün karıştırarak acılı aileler için buruk bir bayram yaşattı. Malatya'da Ramazan Bayramı'nın ilk gününde acı ve yas hakimdi. 6 Şubat depremleri sonucu hayatını kaybeden 1237 vatandaş bayramın ilk gününde mezarları başında anıldı. Deprem şehitliğinde gözyaşları içinde yapılan dualar ve mezar ziyaretleri bayram coşkusuna hüzün karıştırdı. Acılı aileler kaybettikleri yakınlarının mezarları başında gözyaşlarını tutamadı. Bayramda kaybettikleri yakınlarına olan özlemlerini dile getiren aileler, yağmura rağmen acılarının bir nebze olsun hafiflemesini umarak yakınlarının mezarları başındaydı.
Eskisi gibi değil bayramlar. Depremde işte kayıplarımız işte. Bunlar hepsi bizim köyde. Çelik Alma gitti. Dayımın hanımı işte torunu, bacanağım. Onlar hepsi zaten bir ailede. Yani yabancı yok. Komple bizim köylü. Hep birbirine bağlı yani.
Kimi ailesinin tamamını kaybetmiş, kimi eşini, kimi ise evladını yitirmişti.
Annem, babam, kardeşlerim, amcalar hepsi öyle.
Mezarlıkta duygu dolu anlar yaşanırken bayram sevincinin yerini büyük bir hüzün aldı. Ziyaretçiler sevdiklerinin mezarlarını çiçeklerle süsleyerek hayatını kaybedenler için Kur'an-ı Kerim okudu. Her bayramda olduğu gibi bu yılda sevdiklerinden ayrı geçen her an Malatyalılar için büyük bir eksiklik olarak kalırken yas süreci devam eden aileler gözyaşları içinde dua etti. Her bayram olduğu gibi Malatya'da deprem şehitliği bayram günlerinde en çok ziyaret edilen yerlerden biri oldu. Bizler de bir kez daha vefat edenlere Allah'tan rahmet, acılı ailelerine başsağlığı diliyoruz. Malatya Girişimci İş İnsanları Derneği ve Yeşilyurt Kaymakamlığı Samanköy Konteyner Kent'te bayram coşkusunu çocuklarla buluşturdu. Animasyon ekibi eşliğinde düzenlenen etkinlikte çocuklar doyasıya eğlendi, bayram hediyeleri ve oyuncaklar dağıtıldı.
Samanköy Konteyner Kent'te bayram coşkusu çocuklarla buluştu. Malatya Girişimci İş İnsanları Derneği ve Yeşilyurt Kaymakamlığı Ramazan Bayramı dolayısıyla Samanköy Konteyner Kent'te yaşayan çocuklara yönelik bir etkinlik düzenledi. Animasyon etkinliğinin yer aldığı programda çocuklar doyasıya eğlenirken çocuklara bayram hediyeleri ve oyuncaklar dağıtıldı. Yeşilyurt Kaymakamı Kutsal Baytak etkinliğin önemine değinerek organizasyonu düzenleyen Maginder ekibine teşekkür etti.
Bugün burada yine sizlerle beraberiz. Samanköy Konteyner Kenti'nde Maginder Başkanımız Salih Beylerle beraber çocuklarımıza bugün etkinlik düzenliyoruz. Çok eğlenceli bir etkinlik. Hacivat Karagöz'den Ramazan ayına özel manilere kadar türlü türlü çeşit çeşit etkinliklerimiz bugün sizlerle beraber olacak. Bu anlamda Salih Beylere özellikle Maginder'e yönetim kurulu her birine çok teşekkür ediyorum. Bugün
Programda konuşan Maginder Yönetim Kurulu Başkanı Salih Karademir ise bayramların birlik ve dayanışma ruhunu pekiştirdiğini vurguladı.
6 Şubat depreminden sonra sizler en çok çileyi çeken, en çok sıkıntıyı çeken bu zor şartlarda bu konteyner kentte hayatınıza devam ediyorsunuz. Biz de sizin bu bayram gününü sizlerle geçirerek hem çocuklarımızın yüzünü gülümsetmek hem onların mutluluklarına ortak olmak için bugün buradayız. Ama biz sizi hiç unutmuyoruz. Her zaman yanınızdayız. Her zaman da yanınızda olmaya devam edeceğiz.
Karademir bir sonraki bayramda her vatandaşın kendi evinde huzurla bayram sabahına uyanmasını temenni etti.
Çocuklarımıza hediyelerini dağıttık. İnşallah gönüllere dokunabildik. İnşallah çocuklarımız mutlu oldular. Biz bu bayramın inşallah depremzede vatandaşlarımız için son bayram olmasını istiyoruz. İnşallah gelecek bayram bir yıl sonra sizler yeni yuvalarınızda daha mutlu ve daha güzel bir şekilde bayramı kutlarsınız.
Ramazan Bayramı'nın ilk günü yurdun dört bir yanından gelen trafik kazası haberleriyle sarsıldı. 766 kazada 5 kişi hayatını kaybederken 1219 kişi yaralandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, kazaları önlemek ve can kaybını sıfıra indirmek için denetimlerin sürdüğünü belirtti. Yapılan tüm uyarılar ve alınan tedbirler de yeterli olmadı. Bayram yine acı trafik kazalarına sahne oldu. Ramazan Bayramı'nın ilk günüyle birlikte yurdun dört bir yanından trafik kazası haberleri de gelmeye başladı. Arife günüyle birlikte başlayan 9 günlük Ramazan Bayramı tatilinin birinci gününde 766 trafik kazası meydana geldi. Kazalarda 5 kişi hayatını kaybederken 1219 kişi ise yaralandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda hayatını kaybeden vatandaşlar için başsağlığı dilerken vatandaşlara dikkatli olmaları konusunda bir kez daha uyardı.
Bakan Yerlikaya açıklamasında hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Denetimlerimiz işlem yapmak için değil, kazaları önlemek ve can kaybımızı sıfıra indirmek içindir. Trafik kurallarına uyalım, bayram sevincimize hüzün karışmasın. Yollar bizi sevdiklerimize kavuşturmak için var, ayırmak için değil ifadelerini kullandı. Bununla birlikte Ramazan Bayramı tatilinin 9 gün sürecek olması nedeniyle emniyet ve jandarma trafik ekipleri yurt genelinde vatandaşların güvenliğini sağlamak amacıyla denetimlerini büyük bir titizlikle sürdürüyor. Bu kapsamda bayram tatilinin ilk gününde 508.962 araç denetlendi. Bu denetimler sırasında 29.622 araca hız ve radar işlemi uygulanırken 46.282 araca ise diğer trafik ihlallerinden cezalar verildi. Türkiye'nin öncülüğünde Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilen Uluslararası Sıfır Atık Günü 81 ilde ve yurt dışı temsilciliklerinde çeşitli etkinliklerle kutlandı. Bu yıl moda ve tekstilde sıfır atığa doğru temasıyla düzenlenen programlarda geri dönüşümün bilincinin artırılması hedeflendi. Türkiye'nin öncülüğünde Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilen Uluslararası Sıfır Atık Günü 81 ilde ve yurt dışı temsilciliklerinde çeşitli etkinliklerle kutlandı. Bu yıl moda ve tekstilde sıfır atığa doğru temasıyla düzenlenen programlarda geri dönüşüm bilinci artırıldı. Birleşmiş Milletler yerleşkesinde gerçekleştirilen etkinliklere Emine Erdoğan, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum ve Sıfır Atık Vakfı Başkanı Samet Ağırbaş katıldı. Programlar Birleşmiş Milletler Çevre Programı ve Birleşmiş Milletler Habitat İşbirliği ile gerçekleştirildi. Ankara, İstanbul, Samsun, Muğla ve Mersin gibi birçok ilde geri dönüşüm atölyeleri, defileler ve sergiler düzenlendi. Deprem bölgesinde ise Kahramanmaraş, Adıyaman, Malatya ve Hatay'ın İskenderun ilçesinde kurulan Ramazan panayırlarında çocuklar atık malzemelerden tasarımlar yaparak geri dönüşümün önemini deneyimledi. Samsun'da ikinci el kıyafet pazarı kuruldu. Siirt'te Hacivat Karagöz gösterileriyle farkındalık oluşturuldu. 100 ülkeden 13 bini aşkın gönüllünün destek verdiği hareket sürdürülebilir çevre bilincini artırmaya devam ediyor. Battalgazi ilçesinde Ramazan Bayramı arifesinde yaşanan bıçaklı kavga paniğe neden oldu. Akpınar Mahallesi'nde iki grup arasında çıkan tartışmanın kavgaya dönüşmesi sonucu iki kişi ağır yaralandı. Battalgazi ilçesinde gece saatlerinde yaşanan bıçaklı kavga mahallede panik dolu anlara sahne oldu.
Akpınar Mahallesi'nde iki grup arasında çıkan tartışma kısa sürede büyüyerek kavgaya dönüşürken bıçakların çekilmesiyle iki kişi ağır yaralandı. Olay Ramazan Bayramı arifesinde saat 22.30 sıralarında Şehit İbrahim Ahmet Sarıoğlu sokakta meydana geldi. Henüz bilinmeyen bir nedenle başlayan tartışma kısa sürede alevlenirken taraflar arasındaki sözlü sataşma yerini şiddete bıraktı. Kavgada iki kişi vücutlarına aldıkları bıçak darbeleriyle ağır yaralanırken mahalle sakinlerinin ihbarı üzerine olay yerine hızla polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılara ilk müdahale olay yerinde yapılırken durumu ağır olan yaralılar ambulanslarla kentteki çeşitli hastanelere kaldırıldı. Polis ekipleri olay yerinde güvenlik önlemleri alarak inceleme başlattı. Kavgaya karıştığı belirlenen bir şüpheli gözaltına alınırken diğer şahısların kimliklerinin tespit edilmesi için çalışma başlatıldı. Ekiplerce başlatılan çalışmalar sonucunda olayın şüphelileri olduğu tespit edilen 4 şahıslar kısa sürede yakalandı ve Malatya Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatları doğrultusunda gerekli tahkikat başlatıldı. Yetkililer olayın nedenine dair soruşturmanın devam ettiğini ve taraflar arasındaki husumetin araştırıldığını belirtti. Doğanşehir'in Kurucaova mahallesinde yaşayan bir vatandaş her yağmur ve kar yağışında aynı sorunla karşı karşıya kalıyor. Her seferinde evini su basması nedeniyle mağdur olan vatandaş yetkililere defalarca başvurmasına rağmen sorun bir türlü çözülememiş durumda. Şikayetçi olan vatandaş artık yetkililerden kalıcı bir çözüm bekliyor.
Doğanşehir ilçesine bağlı Kurucaova mahallesinde yaşayan Ahmet Benk yıllardır aynı sorunla boğuşuyor. Mahallede bulunan Mahmut Doğan Camii ve lojmanını her yağmur ve kar yağışında su basıyor. İddialara göre yaklaşık 3 yıldır bölgede kiracı olarak oturan Benk, yetkililere defalarca başvurmasına rağmen sorunun çözümü için herhangi bir adım atılmamış. Yıllardır mağdur olan vatandaşın özellikle kiler olarak kullandığı alan her yağmurda su içinde kalıyor ve kilerde muhafaza edilen eşyalar da sürekli olarak zarar görüyor. Sorun avluyla yol arasındaki kot farkından kaynaklanırken mağdur olan Benk ailesi suyun tahliyesi için avluya kanalizasyon gideri yapılması gerektiğini belirtti. Yıllardır mağdur olan Benk ailesi çözüm talebini yetkililere duyuramadıklarını belirterek WhatsApp ihbar hattımıza gönderdikleri videoda yetkililere seslendi.
Doğanşehir Kurucaova kasabası. Girişteki caminin yanındaki lojmanda oturuyoruz. Daha önce yetkililerden bu konuda yardım istememize rağmen hiçbir şekilde bize dönüş yapılmadı. Yapılsa da olumlu dönüşler olmadı.
Şu an kiler olarak kullandığımız kısım sular altında. Bütün malzememiz oranın içerisinde. Gördüğünüz gibi kendimizce bir şeyler yapmaya çalıştık, önlem almaya çalıştık ama tüpün boyundan ne kadar su girdiğini görebilirsiniz. Suyun boyutunu görebilirsiniz.
Daha fazla mağdur olmak istemediklerini dile getiren vatandaş sorunun bir an önce çözüme kavuşturulmasını istiyor.
Kendi imkanlarımızla buraya yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bir kanal ya da rögar kapakları gibi bir şey lazım. Yetkililerden bu duruma el atmalarını istiyorum ve şu an size bir çubuk boyuyla ne kadar suya girildiğini göstereceğim. Gördüğünüz üzere bir ayak boyunu geçmiş durumda. Lütfen yetkililer bu duruma el atsınlar. Sizlerin evi bu şekilde olsa vicdanen rahat eder misiniz? Lütfen bu konuda yardımcı olun.
Malatya'da polis ekipleri tarafından düzenlenen operasyonda bir kamyonun kasasında 7 milyon 250 bin adet kaçak makaron ele geçirildi. Olayla ilgili kamyon sürücüsü hakkında yasal işlem başlatıldı. Malatya İl Emniyet Müdürlüğü kaçakçılıkla mücadele çalışmalarını kararlılıkla sürdürüyor. Son olarak Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından gerçekleştirilen bir operasyonda yüklü miktarda kaçak makaron ele geçirildi. Kaçakçılık faaliyetlerini önlemek amacıyla gerçekleştirilen denetimler sırasında ekipler şüpheli gördükleri bir kamyonu takibe aldı. Dikkatli sürdürülen takip sonucunda araç durdurularak detaylı arama yapıldı. Yapılan incelemelerde kamyonun kasasında toplamda 7 milyon 250 bin adet makaron bulundu. Operasyon kapsamında kamyon sürücüsü TT hakkında 5607 sayılı kaçakçılıkla mücadele kanunu çerçevesinde yasal işlem başlatıldı. Yetkililer kaçakçılık faaliyetlerine karşı yürütülen mücadelenin kararlılıkla süreceğini belirterek vatandaşları da şüpheli durumları ihbar etmeye çağırdı. Takvimlerimiz 30 Mart Pazar gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdaydık. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktardık. Ayrıyeten Ramazan bayramınızı kutlar, sevdiklerinizle beraber daha nice bayramlar geçirmenizi temenni ederiz. Yarın tekrardan aynı saatte karşınızda olacağım. Mutlu akşamlar, hoşçakalın.